İyi günler sayın seyirciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Türkiye her gün teröre kurban verdiği yeni bir şehidini ağlıyor. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde şehit olan Özel Harekat Polisi Akın Bayram'da Ordu'nun Ulubey ilçesi Kardeşler Köyü'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
AKP Kulp İlçe Başkanı'nın kaçırılması sonrasında başlatılan operasyonda şehit düştü Akın Bayram. Top atışı sırasında namludan çıkamayan merminin patlaması nedeniyle şehadete yürüdü. Bugün Özel Harekat Polisi Akın Bayram için törenler düzenlendi. İlk tören Diyarbakır'daydı. Eşi ve kardeşi polislerin yardımıyla ayakta durmaya çalıştı. Onu uğurlayanlar arasında henüz 40 gün önce dünyaya gelen oğlu Yiğit Efe de vardı. Şehit polis için ikinci törense Ordu'nun Ulubey ilçesi Kardeşler Köyü'nde yapıldı. Şehit polisimiz Akın Bayram'ın cenazesi Kardeşler Köyü'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Gün Sazak ve Ülkücü Şehitler 27 Mayıs'ta Ankara'da anılacak. Ülkücü Şehitler Anıtı'nda yapılacak anma törenlerine Türkiye genelinden geniş katılım olması bekleniyor.
Ülkücüler, Ülkücü Şehitler Anıtı'nda buluşuyor. Gün Sazak ve Ülkücü Şehitleri anma törenleri için Bozkurtlar Ankara'da bir araya gelecek. 27 Mayıs Pazar günü yapılacak anma törenlerine Türkiye genelinde geniş katılım olması bekleniyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kutlu geçmişimizin yiğitliklerini ve bir inanç uğruna hayatlarını feda eden şehitlerimizin eşsiz mirasını canlı tutmak ve sonsuza kadar yaşatmak için böylesi bir anıta ihtiyaç duyduk ve gereğini yerine getirdik sözleriyle geçen yıl açılışını yaptığı Ülkücü Şehitler Anıtı'ndaki hazırlıklar da tamamlandı. Ülkücü şehitlerin manevi hatırasını yaşatmak için düzenlenecek anma törenlerinin ev sahipliğini Milliyetçi Hareket Partisi yapacak.
Sayın seyirciler, kamu görevlileri ile emeklilerine verilecek maaş artışını belirleyecek olan toplu sözleşme görüşmeleri anlaşmazlıkla bitti. Memur sendikaları yarın iş bırakma eylemi yapma kararı aldı.
Memurla hükümetin toplu sözleşme görüşmeleri uzlaşmazlıkla bitti. Memur sendikaları hükümetin 2012 için %3,5 artı 4, 2013 için ise %3 artı 3 maaş artışını kabul etmedi. Kararı hakem heyeti verecek. Memursa yarın eyleme gidiyor. Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı İsmail Koncuk, hükümetin teklifine tepki göstererek Kamu İşveren Kurulu masada verilen sözlerin altında kalmıştır dedi.
Öyle bir anlayış olmaz. Ağır sözler söylemek istemiyorum. Konuşmalarıma, kelimelerime dikkat etmek istiyorum. Ama masada verilen sözlerin altında kalmıştır Kamu İşveren Kurulu. Bunu çok net olarak ifade ediyorum.
İsmail Koncuk, memur ve emeklilerinin bütçe disiplini adına feda edildiğini de kaydetti.
Yıllardır bu bütçe disiplini arkasına saklanan hükümet anlayışlarını biz reddediyoruz. 9.000 dolar milyoneri peydahlanınca 2011 yılında bütçe disiplini bozulmuyor. Türkiye Yunanistan'a dönmüyor ama kamu çalışanlarına, emeklilere 3 kuruşluk zamı verdiğiniz zaman Türkiye Yunanistan'a döner gibi böyle akıl almaz gerekçelerin arkasına saklanılıyor.
Koncuk, kamu çalışanlarına sokağın işaret edildiğini belirterek yarın iş bırakacaklarını söyledi.
Dedik ki bu toplu sözleşmede insanlar dini vecibelerini yerine getirsinler hiç olmaz. Bir kurban kesemiyor çalışanlar, emekliler. Ramazan bayramında anne baba olarak görevlerini yapamıyor kamu çalışanları, emeklilerimiz. 886,5 TL bir defaya mahsus olmak üzere ikramiye ödenmesini istedik. Çok görüldü. Değerlendirmeye bile alınmadı. Masada tartışılmasına bile tahammül gösterilmedi. Dolayısıyla artık kamu çalışanlarına sokaklar işaret edilmiştir.
KESK Genel Başkanı Lami Özgen, hükümetin sözleşme masasında buçuk artış getirdiğini, diğer haklarla ilgili bir gelişme olmadığını belirtti.
Yani hükümet bu bütçe ile politik tercihini zenginden yana, sermayeden yana yapmıştır. Ama bu tercihini asla ve asla bu ülkenin en fakir kesimi olan kamu emekçilerinden, emeklilerinden yana yapmamıştır. Bugün 2,5 milyon kamu
Kamu emekçilerine sadece %3,5 artı 4 zam öngören, bunu da kriz var diye açıklayan Başbakan Erdoğan kendisi için Başbakanlık Sarayı yaptırıyor.
1 Ocak 2012'den bu yana zam alamayan kamu çalışanları ve emeklileri ayakta. Başbakan telefonla görüştüğü Kamu Görevlileri Sendikaları Heyeti Başkanı ve Memur Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu'ya bütçe açığı, cari açık, orta vadeli mali plan ve kamu mali disiplinini gerekçe göstererek bu son teklifimiz dedi.
Tamamından öğretmen.
Ancak memura Başbakan Erdoğan kriz var, memura yüksek zam yapamayız açıklamaları yaparken 300 milyon TL tutarında yeni Başbakanlık binası yapılması için ihale süreci başladı. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre Söğütözü'nde bulunan Orman Genel Müdürlüğü arazisine yapılacak yeni Başbakanlık binası davetiye usulü ihaleyle inşa edilecek. Başbakanlığın Beyaz Saray olarak nitelendirilen yeni bina 3 bloktan oluşacak. İlk etapta 300 milyon TL'lik yerleşke inşaatı için 10 firmaya çağrı yapıldı. Yerleşkenin ince işçiliği ve iç donanımı içinse ikinci bir ihale daha yapılacak. İnşaat ihale yasası kapsamı dışında tutulduğu için itiraz ve bekleme söz konusu olmayacak.
Sayın tartışması sürüyor. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Yargıtay'ın terörist başına sayın denmesinin önünü açan kararını eleştirdi. Vural, milletin egemenliğini kullanan yargının bu kararıyla vicdanları sızlattığını söyledi.
Bu karar vicdanlara sığmaz. Yargı vicdana sığmalıdır.
Mecliste basın toplantısı düzenleyen Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Yargıtay'ın verdiği sayın kararını değerlendirdi.
Tabii buna ilk sayın diyen Sayın Başbakan'dı. Ona bu soruyu sorsanız daha iyi olur herhalde. Bu bakımdan mutlu olmuştur galiba. İfade hürriyetini kullanmış olur. Tabii Sayın Başbakan'a sormakta fayda var. Çünkü Başbakan özel temsilcisi Oslo'da görüştüğü zaman İmralı'yla, Öcalan'la, terörist başıyla görüşlerinin %90-95 uyuştuğunu ifade ediyor. Dolayısıyla belki de bu da bir bakıma bu yeni anayasada kendilerinin arzu ettikleri bu süreç içerisinde yargıyı kullanarak acaba bölücü talepler için yeni bir yol temizliği midir, değil midir? Ama kundaktaki bebeleri öldüren, başta Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan insanları öldüren, askerime, polisime kurşun sıkanları saygıyla ananların terör örgütü, suç ve örgütü destekleme ile ilgili suçtan arındırılması konusu milletin vicdanında yer edinmeyecektir. Bu karar vicdanlara sığmaz.
Yargı vicdana sığmalıdır.
Oktay Vural, Başbakanın terör baronu duruyor sözlerine de tepki göstererek Barzani'nin yoluna kırmızı halı döşeyen sen değil misin, sen ne yapıyorsun diye sordu.
PKK'nın milis gücü olarak kullanılmasının pazarlığını yapmadınız mı? Özerk Kürdistan'ın kurulması için pazarlık yapılmadı mı? Şimdi kalkmış bunlardan diyor ki terör baronları, ya o terör baronu hayatta. Çünkü sen onunla Oslo'da görüşme yapıyordun. Şunu sormak lazım. Bu adam nasıl da orada durabiliyor diye. Sormuyor da terör baronu duruyor diyor. Tabii sen cesaretlendiriyorsun, muhatap alıyorsun, müzakere ediyorsun. Ayağına ceviz ağacının altına basın tribünü kurduruyorsun. Ondan sonra kalkıp burada Kandil'de diyor ki temsilcilik açmışlar diye söylüyor. Yani Kandil'de taşeronluk, Kandil Dağı'nda taşeronluk ofisi açmış. Kanla alışveriş yapıyorlar, canla alışveriş yapıyorlar. Belli kişiler, altını çizerek söylüyorum, Türkiye'ye karşı hasmane tutumu olan belli ülkeler, belli odaklar kan karşılığı can pazarlığı yapıyorlar. Kan akıtarak diyor. Ya şimdi tüylerim diken diken oluyor ya. Tüylerim diken diken oluyor. Bunu söyleyen Sayın Başbakan, sen ne yapıyorsun peki? Sen ne yapıyorsun ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak birileri gidip orada büro açtığını, orası bir merkezse bu merkezi yaşatan, Barzani'nin altına kırmızı halı döşeyen sen değil misin ya? Sen değil misin? Bu terör baronlarıyla Kandil'le müzakereleri Oslo'da yapan sen değil misin? Başbakanın özel temsilcisi sıfatıyla İmralı'ya ben gönderdim diyen sen değil misin ya? Başbakan konuşuyor Allah için. Ey Gençlik Şurası'nda olanlar, Akif'in o sözlerini dinleyenler, bunları yapan ve bunları konuşan bir kimse. Terör örgütü yanı başımızda duruyor, başbakan şikayet ediyor. Belli ülkeler diyor. Hani Amerika Birleşik Devletleri'yle istihbarat ve terörle mücadele konusunda birlikteydiniz? Kim besliyor onları?
Yargıtay ve Danıştay'dan gerilla ifadesiyle ilgili iki farklı karar çıktı. Yargıtay'ın suç saymadığı gerilla sözüne Danıştay'dan yasak geldi.
Yargıtay 9. Ceza Dairesi Abdullah Öcalan için sayın, PKK'lılar için gerilla ifadesini kullanan Hatip Dicle ve Selim Sadak'a verilen hapis cezasını ifade özgürlüğü kapsamında görerek bozdu. Danıştay ise televizyonlarda PKK'lılar için gerilla denilmesini yasakladı.
Karar, CNN Türk'te 15 Mayıs 2009'da yayınlanan Mardin katliamı ve aşiret kültürünün değerlendirildiği 5N1K programındaki ifadeler üzerine alındı.
Damgası vuran bugün de grup toplantısında yeni gündeme gelen dindar gençlik sözü açıklamasını ilk haftada dinlersiniz. Bakın, Başbakan Erdoğan o konuşmayı yaparken
Şikayetler üzerine Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun program konuğunun gerilla nitelemesini milli güvenliğe aykırı yayın olarak değerlendirip kanala uyarı cezası verdi.
pek çok konuda köşe yazarlarıyla gazetecilerle tartışıyor.
CNN Türk'ün cezanın iptali için yaptığı başvuru üzerine İdare Mahkemesi gerilla ifadesinin program bütünlüğü göz ardı edilerek tek başına değerlendirilemeyeceği gerekçesiyle uyarı cezasını iptal etti.
Ben de Ankara'dan, Keçiören'den emekli bir memurun oğlu olup gazeteci olan birisi olarak şimdi bu konuyu biraz tartışalım, konuşalım istiyorum. İki konuğum var sevgili.
Ancak Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yaptığı başvuru üzerine Danıştay davayı 3 yıl sonra karara bağladı ve itirazı haklı bularak kanala verilen cezayı onayladı.
Başkanım, adliye geldiniz. Bize bir açıklama alabilir miyiz adliye ilişkin?
Danıştay'ın 26 Mart 2012 tarihli kararında gerilla terimi meşru bir amaç için savaşan isyancı anlamında kullanılmaktadır. PKK mensupları için de bu terimin kullanılması terörü ve teröristleri meşrulaştırma niteliğinde anlaşılabilecek ve kanunun öngördüğü milli güvenliğe aykırı sonuçlar doğurabilecektir denildi.
Başbakan Erdoğan'ın başkanlık sistemi konusundaki düşüncelerini eleştiren Sadir Durmaz, Milliyetçi Hareket Partisi başkanlık sistemine karşıdır, dedi.
Hükümetin buradan muradının ne olduğu konusu ayrı bir tartışma konusudur ama bize göre bu
Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Başkanlığı Kongresi'nde konuşan Sadir Durmaz, Başbakan Erdoğan'ın başkanlık sistemi konusunda 9 Işık böyle diyor sözlerine sert tepki gösterdi.
İmralı'da ve Oslo'da yapılan görüşmelerde PKK yetkililerine, PKK'lılara verilmiş olan sözleri
Milliyetçi Hareket Partisi'nin başkanlık sistemine karşı olduğunu dile getiren Durmaz, dünyada başkanlık sisteminin uygulandığı ender yerler olduğunu belirterek bunlardan biri kendilerinin ifadesiyle en iyi örnek Amerika Birleşik Devletleri'dir. Onun dışında dünyada başkanlık sisteminin uygulandığı bütün ülkelerde çok ciddi sıkıntılar yaşanmış, diktatoryal eğilimler ön plana çıkmış, demokrasi rafa kaldırılmıştır dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz'ın gündeminde 2B arazileri kanunu da vardı. MHP iktidarında 2B arazilerinin bedelsiz olarak verileceğinin seçim beyannamelerinde yer aldığını belirten Sadir Durmaz, bugün vatandaşların yüksek rayiç bedelden yakındıklarını belirterek "Ey gözünü sevdiğim vatandaş, ben sana bedava verecektim, sen paralıya oy verdin, suç kimin?" diye sordu.
Uludere'nin sorumlusu kim? Muhalefet bu sorunun cevabını arıyor.
Kaçakçılık yapan 34 kişinin hayatına mal olan Uludere olayında istihbarat kimden geldi ve operasyon emrini kim verdi?
Muhalefet bu soruların cevabını beklerken Başbakan Erdoğan sessizliğini nedense yine yurt dışında bozdu.
İstikrar ve refah şüphesiz
Gazetecilerin sorularını Pakistan'da cevaplayan Erdoğan, olaydan operasyonun hemen ardından haberi olduğunu savundu.
ve bölgesel kuruluşlarda
Türkiye'nin tuzağa düşürüldüğü iddialarına itibar etmediğini belirten Erdoğan, özrü açıkladık ancak birileri istismar ediyor dedi.
kuvvetli bir birlik içindeyiz. Esasen bunun aksinin olması da
Başbakan Erdoğan, geçen hafta Bulgaristan'dan da bir Amerikan gazetesinde istihbaratı Amerika verdi şeklinde yer alan haber üzerine Amerikan yönetimi zor duruma düşürülmek isteniyor açıklamasını yapmıştı.
Nearly 10 years ago, America suffered the worst attack on our shores since Pearl Harbor. This mass murder was planned by Osama bin Laden.
kuvvetli bir birlik içindeyiz.
Erdoğan'ın açıklamaları muhalefeti yine tatmin etmedi. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Emine Ülker Tarhan, içeride sorumluluğu askere, dışarıda Obama'ya havale ederek kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz diye sordu. Konu Milliyetçi Hareket Partisi'nin de gündemindeydi.
Bayrağıyla girmesi engellenmedi mi? AKP'nin sözcüsü kalkıp diyor ki Obama'yı zor durumda bırakmak için yapıldı. Yahu yani bir taraftan Ehud Barak'ın sözcüsü, bir taraftan şeytanla görüşürüm diyor, şimdi de kalkmış Obama'nın sözcülüğüne savunuyor. Şu zihniyete bakar mısınız ya? Amerika Birleşik Devletleri'ni koruma ve kollama partisi haline dönüşmüş. Bir AKP sözcüsü ABD başkanını savunur hale geliyor ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletini dikkate almayanlar Obama'yı korumak için her türlü adımı atıyorlar. Niye?
Haliç Köprüsü trafiğe kapatıldı.
Bağlantı yerlerindeki ayrılma sebebiyle Haliç Köprüsü'nün orta şeridi Mecidiyeköy istikametine trafiğe kapatıldı. Sabah saat 9.15 sıralarında Haliç Köprüsü'nü E5 Karayolu Balat bölümüne sabitleyen bariyerlerin vidalarında kopma meydana geldi. Vidaların kopması nedeniyle köprü yoldan yaklaşık 7-8 santimetre yükseldi. Araçların geçişinde sorun yaşanınca yol trafiğe kapatıldı. Metrobüs seferlerinde ise herhangi bir aksama şu an için söz konusu değil. Köprüdeki inceleme sürüyor. Ancak uzmanlar köprünün temellerinde çökme olabileceğini ileri sürüyor. 2009 yılında Haliç Köprüsü'nde Ağustos ve Ekim ayları arasında depreme karşı güçlendirme çalışması yapılmıştı.
Kene bu defa da Çankırı'da can aldı.
Kene ısırmasının sebep olduğu ölümler sürüyor. Daha kaç kişinin öleceği ise belirsiz. Geçtiğimiz yıllarda iktidarın Türkiye'de gribal enfeksiyonlardan ölenlerin sayısı kene ısırması sonucu oluşan hastalıktan ölenlerden fazla diyerek hafife aldığı Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığı bu defa Çankırı'da can aldı. Çankırı Ilgaz'ın Yuvasaray köyünde 70 yaşındaki Cemile Tiryaki önce kene ısırması şikayetiyle Ilgaz Devlet Hastanesi'ne başvurdu. Tiryaki, Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığı şüphesiyle Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Ancak Cemile Tiryaki hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Geçtiğimiz günlerde kene ısırması nedeniyle Kastamonu'da 4, Yozgat, Çorum ve Tokat'ta birer kişi hayatını kaybetmişti.
Irak fiilen bölündü mü? Sözde Arap Baharı Irak'ın kuzeyinde filizlenen yeni bir siyasi yapılanmayı güçlendirdi mi? AKP yönetiminin tavrı bu yönetimi tanıma ifadesi mi?
Irak'taki gelişmeler siyasi dengelerin bozulduğunun göstergesi. Amerikan işgalinin ardından beklenen huzura bir türlü kavuşamayan ülkede son dönemlerde siyasi gerilim baş gösterdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Haşimi'nin terör bağlantısıyla suçlanmasının ardından siyasi gruplar yönetimde daha fazla temsil edilmek üzere taleplerini Bağdat'a iletti. Bağdat'ın cevabı beklenirken Irak'ın kuzeyindeki bölgesel yönetimin başı önce Amerika Birleşik Devletleri'nde ardından da Türkiye'de devlet başkanı gibi karşılandı. Bu ziyaretin üzerinden çok geçmeden Türkiye'ye gönderdiği yeğeni de amcası gibi karşılandı. Görüşmelerin içeriğine ilişkin kamuoyunu tatmin edecek bilgi verilmedi. Ancak Şırnak Valiliği'nin bir açıklamasında Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi ibaresine yer vermesi dikkatli gözlerden kaçmadı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri İsmet Büyükataman, Başbakanın cevaplaması talebiyle verdiği soru önergesinde konuyu gündeme taşıdı.
7 Nisan 1987 tarihinde sonuçlanmış. Mahkeme sonucunda 11 yıl 1 ay 10 gün
Önergede bugüne kadar bölgeye yönelik olarak Kuzey Irak ve Bölgesel Kürt Yönetimi ifadelerinin kullanıldığını hatırlatan Büyükataman, Şırnak Valiliği'nin ilk kez Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi diye tanımladığına dikkat çekti.
tarihinde sonuçlanmış.
Büyükataman, Başbakan'dan hükümetiniz Kuzey Irak'a bundan sonra Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi mi diyecektir?
Mahkeme sonucunda 11 yıl 1 ay 10 gün hapis cezasına çarptırılan başbuğumuz merhum Alparslan Türkeş 7 Nisan 1985 tarihinde.
Bu ifade bir tanıma ifadesi midir? Sorularının cevabını istedi.
Haberleri izlediniz, hoşça kalın.